Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Dün yapılan açıklamalardan sonra kademeli olarak yasakların kaldırılması, normalleşmeye geçiş gibi açıklamalardan sonra sizlerden üçüncü dönem sınavıyla ilgili sorular gelmeye başladı. Okullar açılıyor, yasaklar kalkıyor, bizim online sınavımız iptal olur mu, online sınav kararı iptal olup sınavımız yüz yüze yapılır mı şeklinde sorular gelmeye başladı. Şimdi bu videomuzda bu konuyla ilgili kısa bilgiler aktaracağız arkadaşlar. Üçüncü dönem açık lise sınavları biliyorsunuz üç yedi Temmuz arası online yapılacak ve baktığımızda sınava hala bir ay kadar süre var. Şimdi dün yapılan açıklamalardan sonra öğrenciler de haklı olarak daha sınava bir ay var, şimdiden yasaklar kalkmaya başladı, bir ay sonra hayat daha da normale döner, sınavımız iptal olur mu, yüz yüzeye döner mi şeklinde sorular gelmeye başladı ve merak etmeye başladınız tabii ki doğal olarak. Şimdi arkadaşlar buna şöyle bakmak lazım. Bu karar ne zaman alındı? Yaklaşık yirmi yirmi beş gün öncesinde alındı. yirmi yirmi beş gün önce bu aylarda, bu tarihlerde zaten normalleşmeye dönüşün başlayacağı, normalleşmeye dönüşün olacağı tahmin ediliyormuştur ve sınavın tarihinde de daha da normal hale geleceği, hayatın normal hale geleceği tahmin ediliyormuştur ve bunlar göz önünde bulundurularak bu online sınav kararı alınmıştır. O yüzden bu online sınav kararından artık geriye dönüş yok. Bunu bir defa kesin olarak söyleyebiliriz. Online sınav kararı bir defa alındı. Resmi kurumlar bunun açıklamasını yaptı ve bundan artık geriye dönüş yok arkadaşlar. Bunun geriye dönüşü zaten neden olmaz? Çünkü sınav yüz yüze olsaydı sınav yüz yüze olacak şekilde bir hazırlık yapılması gerekirdi. Yani online olacak bir sınavı tutup e, hemen yüz yüzeye çevirmek gibi bir durum söz konusu olmaz. Çünkü bunun bir ön hazırlığı var. Yüz yüze sınavlar kolay yapılmıyor. Yüz yüze sınavlarda biliyorsunuz kitapçık basılıyor, cevap kağıtları basılıyor. Bunların hazırlığı, ayarlanması, okulların ayarlanması, öğrencilerin sınav bölgelerinin seçilmesi, sınava girecekleri okulların ayarlanması gibi şeyler çok uzun zaman alacak şeyler. O yüzden online sınav tutup bir anda e, yüz yüzeye çevrilemez. O yüzden arkadaşlar herhangi bir tereddütünüz olmasın. Üçüncü dönem sınavı kesinlikle online olacak ve üç yedi Temmuz arası online olarak siz o sınavı yapacaksınız. Ondan sonraki sınavlar artık online olmaz büyük ihtimalle ama üçüncü dönem sınavı kesinlikle online olacak. Bunun artık geri dönüşü yok arkadaşlar.
Zaten biraz önce de söylediğimiz gibi Temmuz ayında hayatın normalleşeceğini, yani vakaların düşeceğini, belki inşallah tamamen biter bu salgın ama salgın bitse dahi yine de o sınavın online olacağı kararı bir defa verildi. Bunlar tahmin ediliyormuştur. O tarihlerde hayatın normalleşeceği tahmin ediliyormuştur ve bunlar göz önünde bulundurularak bu kararlar alındı. Daha da bundan geri dönüş yok arkadaşlar. Yani üçüncü dönem sınavı tekrardan yüz yüzeye döner veya e-sınav merkezlerinde olur. Zaten e-sınav merkezlerinde olamaz arkadaşlar. Çünkü e-sınav merkezleri hazır değil. Bunun duyurusu resmi siteden yapılmıştı. E-sınav merkezlerinde yapabilmeleri için öncelikle o çalışmanın bitirilmesi gerekiyor. Şu an e-sınav merkezleri hazır olmadığı için üçüncü dönem sınavı online yapılıyor ve de yüz yüzeye dönme ihtimali de yok arkadaşlar. Yani o yüzden içiniz rahat olsun. Yani biraz önce de söyledik, salgın tamamen bitse dahi, sıfır vaka olsa dahi artık üçüncü dönem sınavı kesinlikle online olacak. Bunun geri dönüşü yok. Sizler üçüncü dönem sınavı online olacakmış gibi hazırlanın arkadaşlar. Çalışmalarınızı ona göre yapın. Kitaplara çalışmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü konulardan çok geri kaldınız. E, bilgi seviyeniz bayağı aşağılara düştü. Diğer mezunlara göre, normal sınavlara giren mezunlara göre bilgi seviyeniz çok aşağılarda kaldı arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Çünkü online sınavlara girdiniz, derslere doğru düzgün çalışmadınız, kitaplara çalışmadınız. Bilgi seviyeniz bayağı aşağılarda kaldı. O yüzden bu sınavda bari kitaplara çalışın ve zamanınız var, daha bir aydan fazla zamanınız var. Kitaplarınıza çalışın, bilginizi birazcık, eğitim seviyenizi birazcık yukarılara taşıyın. İleride bunun sıkıntısını yaşarsınız. Hele ki Y K S, K P S S gibi ve üniversite okumak isteyen öğrenciler varsa ilerideki sınavlarda, bu tür sınavlarda sıkıntı mutlaka yaşarsınız. Bu bilgi eksikliğinin sıkıntısını yaşarsınız. Sadece eski sınav sorularına çalışarak sınavlara hazırlanmayın. Kitaplarınıza da çalışın. O bilgi eksikliğinizi birazcık gidermeye çalışın arkadaşlar. Çünkü iki tane sınava girdiniz ve görmeniz gereken zorunlu dersleri görmeden geçtiniz diyebiliriz. Bu sınavı da bu şekilde geçerseniz bayağı bir eğitim seviyeniz alt seviyelerde kalacak arkadaşlar. Örgün okuyanlara göre veya daha önceki açık liseden normal sınavlara katılanlara göre daha e, alt seviyelerde eğitim seviyeniz kalmış olacak. Tabii ki eski sınav sorularına da çalışın ama kitaplara mutlaka çalışın. Kitaplara çalıştıktan sonra eski sınav sorularına üç dört yılın, son üç dört yılın eski sınav sorularına da çalışın arkadaşlar ve bu şekilde sınavlara hazırlanın. Tekrar söyleyeyim, üçüncü dönem sınavında herhangi bir değişiklik olmayacak. Bundan sonra her ne olursa olsun vaka sayıları sıfırlansa dahi üçüncü dönem sınavı online olacak arkadaşlar. Bunun artık geri dönüşü yok. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.